Değerli izleyiciler, Türkiye'de yer alan dernekler ve STK'lar nerede bir Müslüman varsa, nerede bir mazlum varsa yardım götürmek için elinden gelen çabayı göstermekte. Bu kıymetli derneklerden bir tanesi de Mahder. Mahder Derneği'nin değerli başkanı Enes Yürük şu anda stüdyomuzda yapmış oldukları çalışmaları kendisiyle konuşacağız. Enes Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkürler.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz hamdolsun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Mahder aslında bilinen bir dernek ama ilk defa duyan izleyicilerimiz için Mahder'i biraz tanımak isteriz öncelikli olarak.
Evet. Mahder Derneği 2019'da kurulmuş ve aslında kurulma sebeplerinden ana temel sebebi dini eğitimler vermek çocuklarımıza, evlatlarımıza ve bu dini eğitimleri de verirken ehli sünnete, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği gibi, bizlere nakledildiği gibi verebilmek amacıyla, gayesiyle kurulmuştur. Ve yurt içinde ve yurt dışında insani yardım faaliyetleri birlikte asıl amacımızın ve gayemizin ilk önce hafızlık yapabilmek, onun yanında Arapçayı öğrenebilmek ve insanlara ışık tutabilecek, insanlara dini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiğimiz gibi öğretebilecek nesiller yetiştirebilmek. Asıl gayemiz bunu amaçlıyor ama bunun yanısında hem yurt içinde hem de yurt dışındaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin yanında durarak böyle bir dernek olarak kardeşlerimizin yanında durmaya çalışıyoruz.
Evet.
Mahder Derneği ve bizimle birlikte devam eden hayırseverlerimiz, hocalarımızla birlikte hizmet etmeye gayret gösteriyoruz.
Mahder'in bir açılımı var mı yoksa bir anlamı var mı?
Mahder açılım olarak Müstakim Ahlakı Güzelleştirme İlim ve Kültür Derneği. Müstakim zaten Fatiha suresinde geçen dosdoğru yol demek.
Dost doğru.
İlim asıl gayesi ve amacı ilim öğretmek. Çocuklarımızı yetişirken sadece yetiştirmek değil, maddesini verebilmek, yani hayatını temin etmek değil, bunun yanında milli ve manevi duygularla birlikte yetiştirebilmek adına ilim, kültür ve kültürümüzü de tanıtmak, onları yükleyebilmek için böyle bir açılımı var.
Yani güzel ahlakın, İslamiyet'in insanın içine yerleşmesi için her türlü çabayı gösteren bir Mahder Derneği var karşımızda.
Evet. Evet.
Mahder Derneği'nin özellikle yurt dışı çalışmaları gerçekten göz kamaştırıcı noktaya taşınmış. Kamerun projesi çok ciddi bir proje.
Evet.
Bunu biraz açmanızı rica edeceğim. Kamerun Külliye projesini başlatmaya nasıl karar verdiniz? Yurt içinde ve yurt dışında gerçekten çok önemli projeler var ama Kamerun'u ayrı bir başlık bence.
Evet. Kamerun, Orta Afrika kıtasının Orta Batı'da bulunan bir ülkesi ve komşu ülkelere baktığımızda Çad'ı, ondan sonra Afrika Cumhuriyeti, Kongo Cumhuriyeti, Nijerya gibi ülkelerin de etrafında olduğu bir bölge, bir ülke.
Yalnız isimler ne kadar farklı olsa da Afrika kıtasının aslında kaderi hepsi içinde aynı. Yani oradaki kardeşlerimizin yeraltı kaynaklarının çok fazla olması sebebiyle İngilizlerin ve Fransızların bu fazla kaynakların, altının, petrolün olması onları sömürme için bir araç ve gereç olmuştur ve gerçekten de bunu yapmışlardır. Afrika'daki gerek Nijerya diyoruz, Çad diyoruz, ondan sonra Kamerun diyoruz. İsimler farklı olabilir, bölgeler farklı olabilir. Ancak hepsinin ortak bir kaderi var ve kardeşlerimizi ciddi anlamda sömürmüşler.
Hı hı.
Sömürmüşler ve yıllarca <clears throat> kardeşlerimizi 1000 yıl öncesini hapsetmişler. Yani aslında bölgeye giden kardeşlerimiz bu demek istediğimi daha iyi anlayabilirler.
Kesinlikle.
Çünkü ne bir altyapısı var, ne bir elektriği var, ne bir evleri var. Bölge bölge değişiklikler gösterebilir ama ortak özellikleri hep böyle.
Yani zenginlikleri alınıp fakirlik noktasında bırakılmış hepsi.
Tabii kendilerine muhtaç edilen, kendileri sömürgesi altında devamlı tutulabilen bir ülke olmuş.
Hı hı.
Ve biz bu kardeşlerimizi gördüğümüzde gerçekten gözlerinde umutların olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Onların da böyle bir gayreti var. Yalnız diyoruz ya hep 1000 yılın gerisinde, 1400 yılın gerisinde orada yapılacak faaliyetler, orada yapılacak sadaka-i cariyeler gerçekten anlam kazanabilmesi için kalıcı eserler olmak zorunda.
Kesinlikle.
Yani bir öğün yemek götürdüğümüzde o bir öğünü karşılar ve diğer öğünde artık o unutulur. Yarın esamesi bile kalmaz. Ama kalıcı bir eser koyduğumuzda, orada devam eden bir organize gibi bir sistem kurduğumuzda orada eğitim gören çocuklar 10 yıl sonra eğitim veren çocuklar olacaklar. Belki sağlık alanında.
Kesinlikle yönetici olacaklar belki ve o bölgedeki insanların gelişmesi için çok ciddi çaba harcayacaklar ki bunu özellikle Afrika kıtası için söylemek mümkün.
Evet. Evet.
Şu anda işte belli başlı ülkeler, Fransa başta olmak üzere Afrika'da çok ciddi tepkilerle kovuldular.
Evet.
Yani tam tabiri caizse bu kovuldular. Bu da sizin gibi kıymetli STK'ların, sizin gibi derneklerin büyük çabalarıyla oldu.
Evet.
Türkiye'nin tabii ki başta Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu noktadaki çabaları sizlerin de önünü açtı ve çok ciddi çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi özellikle biraz önce bir şeyi söylerken çok dikkatimi çekti. Yani o bölgeye giden insanlar çok daha rahat görecekler. Bu bölgede özellikle Kamerun bölgesinde Voro köyü.
Evet.
Şimdi Voro köyünde daha önce bir okul var mıydı?
Daha önce bir okul yoktu.
Hı hı.
Şu anda yok ve Mahder Derneği olarak oradaki kalıcı eserimizle birlikte aslında okuldan ziyade bir külliye projesi.
Hı hı. Hı hı.
Neden külliye projesi diyorum? İçerisinde hem eğitimin olacağı, aynı zamanda ibadetlerin rahat yapılabileceği ve bizim çok daha önem verdiğimiz sağlık ihtiyaçlarını karşılanabileceği bir külliye projesi olacak.
Hı hı. Aslında Tarihimizde yer alan külliye kültürünü taşıyorsunuz bir nebze de olsa.
Evet, bir nevi oraya taşımak istiyoruz ve görüyoruz ki aslında bu kalıcı eser eğitimden sağlığa ve ibadetle birlikte buluşturduğumuzda çok önemli olduğunu görüyoruz. Orada eğitim görecekler. O eğitimlerin sonucunda belki 5 yıl sonra oradaki çocuklar hoca olacak, öğretmen olacak.
Hı hı.
Oradaki kardeşlerimiz sağlıktan da istifade edecekler ve sağlıktan istifade etmesi değil, yemeklerin de temiz bir ortamda, nezih bir ortamda ikram etmeye gayret göstereceğiz.
Ne kadar güzel. Peki siz oraya gitmeden önce orada Müslüman çocuklar vardı.
Evet.
Hala da çok şükür var. Bu Müslüman çocuklar hangi okullara gidiyorlardı? Hristiyan okullarına gitmeye mecbur mu kalıyorlardı, zorlanıyorlar mıydı?
Mecbur aslında yaşam itibarlarıyla mecbur kalmak zorunda kalıyorlar. Çünkü hiçbir imkanları olmadığında oraya yemek götürülen veyahut da ihtiyaçları karşılanan birileri olduğunda onlara doğal olarak sevgi besleyebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sizin ihtiyacınızı gideriyor. Sizin için gelecek için adımlar atıyor. Her ne kadar kötü emeller dahi olsa o yoklukta bunu göremiyorsunuz. Yani bizler Müslüman...
Misyonerlik faaliyetleri çok sık yürütülen bir bölge orası.
Tabii ki de. Evet, bizler Müslüman olarak oraya gidiyoruz. Aynı zamanda Hristiyanlar da aynı şekilde gidiyor. Birincisi zaten bölgeyi sömürdükleri için o çarkları devam edebilmesi için bunu koruması gerekiyor. Bunu da en güzel aslında halkı hem sömürüyorlar hem de Hristiyanlaştırıyorlar ve kendi taraflarına çekiyorlar.
Yapıyı bozarak.
Böylelikle hep devamlı onların alt tabakasında olan, onların güdümünde olan bir halk oluyor ve yönetebilir ve sömürülebilir bir bölge haline gelmiş oluyor.
Yönetilebilir bir halk. Şimdi Enes Bey, baktığımızda şunu da görmek lazım. Aslında çok ciddi projelere imza atıyorsunuz. Bunun da altını çok ciddi şekilde doldurmanız gerekiyor ki bunu yaptığınız için de hizmetleriniz devam edebiliyor.
Evet.
Oradaki yönetimde yer alan Afrikalı yöneticilerle, oradaki dini liderlerle bir iletişiminiz var mı? Nasıl bir işbirliği içindesiniz? Bu işbirliği sizin hizmetlerinize nasıl yansıyor?
Evet. Biz her gittiğimiz bölgede özellikle Türk konsoloslarımızı bir kere ziyaret ediyoruz. Gerek Çad'da, gerek Kamerun'da, Nijerya'da ve böylelikle bölgedeki biz belediye başkanları diye tabir ediyoruz.
Hı hı.
Ancak onlar için kabile reisleri ve oradaki yaşlının sözü geçen bir birey olarak geçiyor.
Hı hı.
Yani biz burada ne kadar belediye başkanı da desek orada bizim bildiğimiz gibi bir belediye yok. Öyle bir işleyiş de yok.
Hı hı.
Ama konuyu anlatabilmek için oradaki kardeşlerimizle görüştüğümüzde onlar bize mesela bu Kamerun projesinde yeri ücretsiz hibe etti.
Hı hı.
Dediler ki 4 dönüm arazi, bunu siz resmi olarak da derneğinizin üzerinize olsun, tamamen arazi sizin olsun.
Hı hı.
Yeter ki buraları ihya edin, buraları yaşatın. Bu kurumuş toprakların yeşermesine vesile olur.
Yani biz görüştüğümüz gerek Türk konsolosluklarımız olsun, yerel halktan belli kademedeki kişiler olsun, onların da tek isteği bu yıllardır sömürülmüş, insanların muhtaç bırakılmış, biraz kötü hayatlarının artık düzelmesini istiyor. Çocukların artık eğitim verilmesini istiyor. Belli seviyelere gelinmesini istiyor. Ve bunların neticesinde de görüyoruz ki kardeşlerimiz bu hizmetlerimiz devam etsin diye, oradaki işlerimiz kolaylaşsın diye bir takım hem güzellikler yapıyorlar. Kendileri de çalışıyorlar ve bu çalışmalarında ücret talep etmiyorlar.
Ne kadar güzel.
Diyorlar ki yeter ki siz bu ümmeti Muhammed'in çocuklarına sahip çıkın ve buradaki faaliyetleriniz devam etsin. Bizleri yalnız bırakmayın diye onlar da bu yapmış olduğumuz hayırlara ortak oluyorlar.
Ne kadar güzel. Şimdi tam kilit noktadaki soruya gelmek istiyorum aslında. Külliyeyi tamamladık. Bir şekilde tamamlandı.
Evet.
Hizmet başladı. Buradaki sürdürülebilirlik nasıl sağlanacak? Hizmet, bakım, çocukların masrafları nasıl bir işletme planlıyorsun?
Evet. Evet, külliye projemiz için hala görüşmelerimiz aslında devam ediyor. Bir taraftan Kamerun'daki işte arsamızı nasıl alacağız, kimin üzerine olacak. Bir taraftan da burada bu projeyi konuşurken bir abimiz dedi ki bu külliye projenin bütün masraflarını ben karşılayacağım. Öncelikle bu projeyi inşallah bir abimiz bütün masraflarını karşılayacak.
Ne kadar güzel, maşallah.
Ve biz bu külliye projesine başladığımızda, temelini attığımızda ilk hedefimiz sağlıklı bir şekilde bu külliyeyi bitirmek. Külliyeyi bitirdikten sonra da kurmuş olduğumuz sistemin sürdürülebilir olmasını hedefliyoruz. Ve en bizim de aslında şekillendiren, bu konuda enerjileri depolamamıza vesile olan bir Mahder ofisinin de külliye içerisinde olması, gerek Türkiye'deki arkadaşlarımız ve gerek de Kamerun'daki yerel çalıştığımız arkadaşlarımız bu ofisimizde duracaklar. Gerek işte eğitimde bir sıkıntı olduğunda bunların notlarını alacak, sağlıkta bir problem olduğunda bunların notlarını alacak ve etraf civar köylerde de sıkıntılar kardeşlerimiz varsa, ihtiyaç sahibi kardeşlerimiz varsa bunların notlarını alacak ve bu notlar doğrultusunda hangi kardeşimizin ihtiyacını nasıl giderebiliriz? Buradaki sıkıntıları giderip oradaki külliye projesini daha sağlıklı bir şekilde yaşamasını, devam etmesini nasıl sağlayabiliriz diye bunun takibinde olacağız. Zaten sadakayı cariyelerin en güzeli de yani bir su kuyusu açtım, bıraktım, orada açtık bıraktık değil. 3 ay sonra gittiğimizde, 4 ay sonra gittiğimizde, 1 yıl sonra gittiğimizde o su kuyusunun orada olması, suların akması ve tekrardan tadilat yapabilmesi tabii ki de.
Tarıma yönlenmesi, oranın gelişmesi açısından gerçekten ciddi önem arz ediyor. Peki gönüllü desteği yurt içi, yurt dışı noktasında nasıl destek verilebilir size bu konuyla ilgili?
Evet. Mahder Derneği olarak sadece külliye projemizde değil, külliye projemiz için bir abimiz hepsini karşılamak istiyor ve diyor ki benim yani burada hayır kabul etmiyorum, bütün hayrı ben yapacağım diyor.
Hı hı.
Ama diğer yapmış olduğumuz bütün faaliyetlerde gerek yurt içinde ve yurt dışında gönüllü esaslı çalışıyoruz. Kardeşlerimizle yapmış olduğumuz faaliyetlere dahil ediyoruz. Yani bu illa Afrika'ya gitmek gerekmiyor. Afrika biraz uzak olduğu için, meşakkatli olduğu için gelemiyor biliyorlar.
Hı hı.
Ama yurt içinde yaptığımız kandillerde sohbet programları, aşure günlerinde meydanlarda dağıttığımız aşureler, ihtiyaç sahibi kardeşlerimize yemek ulaştırdığımızda da yurt içinde yapmış olduğumuz bütün faaliyetlere hem yurt içi hem de yurt dışında katılmak isteyenler katılabilirler.
Peki yerel halk bu projeye nasıl bakıyor o bölgede?
Yerel halk yapmış olduğumuz bütün faaliyetleri destekliyor. Çünkü biliyorlar ki bu beyazlılar, yani diğer kardeşlerimizden ayrıldığımız beyaz tenliler bizi sömürmüyorlar. Burada yapmış oldukları faaliyetler bizim için yapıyorlar. Yani o İngilizler, Fransızlar gibi size sağlık getirdik, eğitim getirdik deyip arkadan onların altınlarını, zamanlarını, mekanlarını çalmadığımız için, sırf onların ihtiyaçlarını gidermek açısından götürdüğümüz için bütün alanlarda bizlere hem yardımcı oluyorlar, ihtiyacımız olduğu konularda yardımcı oluyorlar, destek oluyorlar. Hem de bu yapmış olduğumuz bütün faaliyetlerde görev almak için devamlı bizlere söylüyorlar.
Şimdi bunu sağlayabilmeniz için kuvvetli bir iletişiminizin olması gerekiyor.
Evet.
Yani siz o zaman bu projeyi gerçekleştirirken oradaki halkın ihtiyaçlarını da önerilerini de dikkate alıyorsunuz herhalde.
Evet. Dikkate alıyoruz ve yapmış olduğumuz bütün faaliyetlerde öncelikle bizim orada kaç tane arkadaşımız var? Biz orada kaç kişiyle iletişim halindeyiz, buna bakıyoruz. Eğer orayla zaten herhangi bir ülkede, herhangi bir Afrika kıtasında veya yurt içinde yaptığımız herhangi bir faaliyetlerde zaten bizim iletişimimizin zayıf olduğu bir bölge varsa oraya gidip biz külliye projesi yapamayız. İlk önce oradaki bağlantılarımız, buradan su kuyusunu yapacağız ama nasıl temin edebiliriz? Külliye projemizi inşaatımıza başlatacağız ama bunun demirini, temelini nasıl atabiliriz? Bunu nasıl koruyabiliriz? İlerleyen zamanlarda bir sıkıntı olur mu? Buradaki arkadaşlarımızın canına, malına bir problem gelir mi? İlk önce bunun tespitini yapıyoruz.
Güvenlik araştırması yapıyorsunuz.
Ve bizim güvenlik açısından bir problemimiz yoksa, bağlantılarımız kuvvetliyse o alanlarda faaliyet, gönül rahatlığıyla faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Ne kadar güzel. Peki bu projeler kalıcı eserler kapsamında aslında ve bu kalıcı eser demek ne demek? O coğrafyada kalıcı eser neyi ifade ediyor?
Kalıcı eser demek aslında kardeşlerimizin ihtiyaçlarını kalıcı bir şekilde giderebilmek, onları o sıkıntıdan kalıcı olarak kurtarabilmek anlamına geliyor. Biliyorsunuz biz 3-4 ay önce Kurban Bayramı'nı geçirdik. Kurban geçirdik. Evet, Afrika'nın birçok yerinde kurbanları dağıttık ama artık kurbanlar bitti. Ramazan-ı Şerif'te binlerce her bölgede, 3 kıtada, 10 ülkede iftar sofraları kurduk. Kardeşlerimize erzaklar, zekatlar dağıttık.
Ne kadar güzel.
Yalnız bunlar 1-2 ay sonra unutuldu. Şu günümüze geldiğimizde bugün ihtiyaçlarımız tekrardan sıfırlanmış oldu. Onun için orada yapacağımız kalıcı eserler kardeşlerimizin sorunlarını kalıcı olarak gidermeye yönelik ve aynı zamanda da istiyoruz ki biz kardeşlerimize balık götürmeyelim. Balık tutmayı öğretelim. O çarkın içerisinde biz olmasak bile Allah-u Teala Hazretleri yine bizleri bu hizmetlerde daim eylesin.
Ne kadar güzel. Amin.
Arkamızdan gelecek nesiller de bunları devam ettirmeyi nasip eylesin.
Amin.
Biz olmasak bile oradaki halk Belli bir seviyeye gelsin ve kendi eğitimleri, kendi sağlıklarını ve kendi maddi ihtiyaçlarını, kazançlarını sağlayacak ortamı oluştursun istiyoruz. Önemli istediğimiz zaten bu. Onun için de kalıcı projelere önem veriyoruz.
Gerçekten önemli bir noktaya temas ettiniz. Kalıcı olabilmek, o bölgeyle olan iletişiminizin devamını da sağlayacağından ve daha farklı hizmetlere de yol ve kapı açacağından dolayı önemli. Bir de yurt içine biraz yönelmek istiyorum müsaadenizle. Yurt içinde de çok ciddi eğitim projeleriniz var.
Evet.
Hafızlık gibi. Yani hafızlık projelerinde kapsamı nedir?
Evet.
Hafızlıkla ilgili çalışmalarınız hangi kapsamda? Kaç talebeye hizmet veriyorsunuz?
Biz şu an medresemizde 40 tane talebeye hizmet veriyoruz.
Maşallah. Ne kadar güzel.
Hem okula gidiyorlar, okuldan sonra da dini eğitimlerini almaya devam ediyorlar. Ve yurt içinde tabii bunca faaliyetler ve mesaimizi tabii yurt kilometreler ötesine mesaimizi harcıyoruz ama günün sonunda şunu diyoruz. Biz kendi kardeşlerimize, kendi vatandaşımıza ve kendi çevremize ne kadar faydalı olabildik, onlara ne kadar hizmet ettik. Ve biliyorsunuz ki cuma günleri hutbede Hoca Efendi en son giderken Allah-u Teala Hazretleri akrabaya yardım etmeyi emreder ve orada da bir silsileden bahseder. Yani bir hayır yapacağınız zaman da onun bir silsilesi vardır. Hatta bizim çok meşhur bir Anadolu'da kullanılan bir söz vardır. Eve lazım olan camiye haram olur. İlk önce bu bir silsiledir aslında.
Evet.
Bir hayır yaptığın zaman etrafına, yakınlarına, ondan sonra uzaklara doğru gider. Biz kilometreler ötesinde kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermek için mesai harcıyoruz. O sadakayı cariyelere götürüyoruz ama yurt içinde de kardeşlerimizin ihtiyaçları var.
Evet, evet.
Görüyoruz. Bu okuma noktasında oluyor, medresede harçlık bulma noktasında oluyor. Bunları da gidermek adına kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Evet.
Ve yurt içinde artık biz okuduğumuz zaman da hocalarımızdan, öğretmenlerimizden hep şöyle bir kelime duyuyorduk. Diyorlardı ki biz sizin zamanınızda bunları bulamıyorduk. Aslında bu cümleyi kullanmak cidden zor bir cümle. Çünkü bu cümleyi kurabilmek için belli bir yaşınız kemale uğraşması gerekiyor.
Hı hı. Yaşamak gerekiyor.
Belli bir hayatta bazı şeyleri görüp geçirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yalnız ben bu genç yaşımda şunu diyebiliyorum. Gerçekten bizim zamanımızdaki kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın milli ve manevi duygularına bugün baktığımda bugün eskiye göre daha azaldığını ve bunların artık yok olmaya başlandığını görüyoruz.
Hı hı.
Ve diyoruz ki bugün bu noktadaysa bu milli ve manevi duygular, bu böyle devam ederse, kimse bir şey yapmazsa bir 5 yıl sonra, bir yıl sonra daha da felakete sürüklenecek.
Hı hı. Maalesef. Maalesef.
Onun için diyoruz ki öncelikle biz buradaki kardeşlerimizin eğitimlerini alacaklar, oyunlarını oynayacaklar ama bunun yanında da maddenin dışında manevi olarak ruhlarını da hem milli hem de manevi duygularını besleyecekler ki yarın iyi bir öğretmen, iyi bir doktor, iyi bir savcı olabilsin.
Ne kadar güzel.
Hedeflerimiz, gayelerimiz bu. Allah-u Teala Hazretleri bu hedefler üzerinden düz gidebilmeyi ve düzgün bir şekilde ümmeti Muhammed'e hizmet edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Ne kadar güzel. Amin. Amin. Gerçekten özel ve önemli bir dua. Şimdi Enes Bey, baktığınızda şunu da çok net görüyorsunuz.
Yapmış olduğunuz hizmetler aslında geleceği yönlendirecek olan çocuklarımızın da temelini atma noktasında. Biraz önce önemli bir konuya değindiniz. Maneviyattan uzak, Allah korkusundan uzak, İslamiyet'in yaşanmadığı noktada, o düzen ve ahkamın sağlanmadığı noktada yaşanan dünyayı görüyoruz bugün.
Evet.
Her dört bir yanımız ateş çemberi olmuş.
Evet.
İnsanlar maddeselleşmiş, materyalist bir topluma dönüşmüş.
Evet.
Her şeyi parada, her şeyi artık materyal noktasında güçte bulmaya çalışıyorlar ama bu güçte mutluluk getirmiyor.
Evet.
Çocuklarımıza hafızlığı öğretirken, İslamiyet'i öğretirken aynı zamanda psikolojilerini de çok ciddi anlamda düzeltmesini de sağlamış.
Evet. Biz yani bu çocuklar çocukluğunu yaşayacak.
Hı hı.
Tabii ki onları bir medresede Kur'an-ı Kerim'in başını hapsetmeyeceğiz. Çünkü onlar çocuk.
Tabii ki, tabii ki.
Belli olgunluğa gelene kadar biz kardeşlerimizle birlikte, o çocuklarla birlikte oyun oynayacağız. Ama oyun oynarken onların beyin hücrelerini öldüren değil, onların zekalarını geliştiren, onları bizden kopartacak oyunlar değil, bizim milli ve manevi duygularını aşılayacak oyunlarla birlikte hem okullarına hem de arkadaş çevrelerine katkı sağlayacak bir şekilde eğitim vermek istiyoruz.
Değil mi? Ne kadar güzel.
Yani milletten ziyade çocuklarımız ve görüyoruz bunu, 14 yaşındaki bir çocuk 16 yaşındaki bir abisini çok rahat bir şekilde öldürebiliyor.
Yani tarihine küfreden bir milletten çıkarmaya çalışıyorsunuz. Allah korusun.
Allah korusun. Ve bugün görüyoruz ki bir evlat annesinin başını kesebiliyor.
Evet, yaşandı.
Biz bunlar hep yaşanıyor ve yaşanmaya devam ediyor. Görüyoruz ki mal mülk davasından bunlar ve görüyoruz ki yıllarca çocuklarımız, annelerimiz, gençlerimiz hep maddeye bağlanmış.
Babasını öldüren, oğlunu öldüren baba. Bunlarla karşılaşıyor. Evet.
Evet, maddesiz bir şey olmaz, maddi kazanç olacak ama maneviyatımızı unuttuğumuzda o zaman bir 10 lira için kardeşimizi vuracağız. 20 lira için, 50 lira için kardeşimizi vurmuş olacağız.
Allah korusun.
Bunların önüne geçebilmek için ben ne yapıyorum, ben ne yaptım, biz ne yaptık diyebilmek için günün sonunda kendimizi sorguladığımızda biz 40 tane çocuğumuza gerek ihtiyaçlarını karşılamak noktasında, gerek de dini eğitimleri verme noktasında bu gayretleri gösteriyoruz. Allah-u Teala Hazretleri kabul eylesin.
Ne kadar güzel.
Daha ferah, daha güzel, daha iyi kaliteli hocalarımızla yolumuza devam etmeyi de Rabbim nasip eylesin.
Amin diyelim. Gerçekten siz konuşurken geçmişe biraz gittim. Rahmetli dedemin bana öğretmiş olduğu bir şey vardı. Oğlum nasıl önemlidir ama niçin onun başında gelmelidir ki bu sefer amacına uygun olsun.
Evet.
Niçin sorusunu sorarak siz ne güzel söylüyorsunuz Allah rızası için.
Evet. Evet.
Fisebillillah bu noktada gençlerin ve ciddi anlamda geleceğin yönlenmesinde büyük hizmetleriniz var. Şimdi bir diğer önemli konu zaman zaman geliyor, kandiller geliyor.
Evet.
Yakında da ayın 3'ünde galiba 3 Eylül'de
Evet, Eylül ayının.
Mevlid Kandili ile ilgili bir projeniz olacak mı?
Evet. Mevlid Kandili Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya teşrif ettiği gecedir. Ve Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizden devamlı bahseder. Ve birçok ayet-i kerimede eğer beni sevdiğinizi iddia ediyorsanız kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer Allah-u Teala Hazretlerini sevdiğiniz diye bir iddianız varsa o zaman Resulümü sevin ki ben de sizi seveyim ve günahlarınızı affedeyim buyuruyor. Ve çoğu ayet-i kerimede Allah-u Teala Hazretleri hep kendisinin önüne Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i koyduğunu görüyoruz. Kul ediyullah ve ediyur Resul. Eğer Resulüme itaat ederseniz bana itaat etmiş gibi olursunuz. Ve hadis-i şeriflerde de gördüğümüz üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlere rahmet olarak gönderildi ve evlâke levlâ ve mâ halaktul eflak. Ey Habibim, sen dünyaya yaratılmasaydın bu eflakı, dünyayı, insanları, bu alemleri yaratmazdın buyurduğu
Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine yaratılan insanlarız, dünyadayız.
hürmetini. Bir, evet.
Evet.
Ve en özeli de aslında İbn Abbas radıyallahu anh'ın anlattığı bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya teşrif ettiğinde süt annesi alır, hemen Ebu Leheb'in yanına gider. Ey Ebu Leheb, sana müjdeler olsun ki kardeşinin bir erkek evladı oldu. O günkü Arap Yarımadası'nda erkek evlat tabi daha yücedir. Soyu sopu devam edecektir.
Hı hı.
Kız evlatları diri diri toprağa gömerler. Utanç vesilesi olur.
Cahiliye dönemi.
Ebu Leheb de gider Kabe-i Muazzama'da iki tane kurban hediye eder. Niye?
Ay maşallah.
Çünkü kardeşinin bir erkek evladı oldu. Soyu sopu buradan devam edecek. Ve Ebu Leheb hayatı boyunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a düşmanlık eder. Allah'a inanmaz ve öyle ölür gider. İbn Abbas radıyallahu anh rüyasında görür. Der ki halin nicedir? Der ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattıkları her şey doğru. O peygamber Allah'ın varlığını ve birliğini anlatıyordu.
Allah.
Hepsi doğru. Ben ona inanmamakla hata ettim ve bana çok azap ediliyor. Yalnız o doğduğunda iki tane kurban etmiştim. Onların hürmetini pazartesi günleri benim azabım diniyor diyor.
Değil mi?
Ki o bir inanmadı. Ebu Leheb Tebbet suresinde geçer ve Kur'an-ı Kerim'e ve bütün insanla, bütün ümmeti Muhammed'e kötü örnek olmuş bir insan.
Hı hı.
O bile o düşmanlıklarına rağmen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğdu diye iki tane kurban hibe ediyor. Onun hürmetine azabı hafifliyor. Biz ki Müslüman olduğumuzu hala iddia ediyoruz. Ya Rabbi senin kulunuz.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetiyiz ve onun doğduğu geceye yurt içinde kardeşlerimize sohbet programları düzenleyerek, özellikle inşallah İshak Danaş hocamızla birlikte katılarak hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sakalı şerifini ziyaret ederek böyle programlar gerçekleştirmiş olacağız.
Ay ne kadar güzel. Maşallah.
Ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimize 3 kıtada başta Gazze olmak üzere yine ülkemizde bulunmuş olduğumuz camide ikramlar yaparak tam 10 ülkede kardeşlerimizin sofralarına, mazlum kardeşlerimizin sofralarına misafir olacağız ve onların dualarına amin olarak biz de bu mübarek gecede affımızı, mağfiretimizi isteyeceğiz.
Ne kadar güzel. Hı hı.
Ve Allah-u Teala Hazretleri'nin bizim yapmış olduğumuz işlere hayırla neticelenmesi, evlatlarımızın hayırlı olması ve netice itibariyle ni'mel abd, ne güzel kul olma şerefine hep birlikte nail olmuş olacağız.
Hı hı. İnşallah. İnşallah.
Şimdi bir bayram gibi kutlamak Peygamber Efendimizin doğum gününü.
Evet.
Gerçekten dünyanın belki de en önemli bayramı. Yani ciddi anlamda onun hürmetine yaratıldığımızı da hatırladığımız noktada yapmış olduğunuz bu özel programlar çok ciddi anlamda Peygamber Efendimiz'e bu kadar hakaret edilip İslamiyet'in alçaltıldığı bir dönemde yapmış olduğunuz hizmetlerin kıymetini bir kez daha anlamak gerekiyor. O yüzden de Allah razı olsun diyoruz.
Evet.
Ve bu özel günlerde çok uzaktaki hiç tanımadıkları kardeşleri tarafından anılmak da gerçekten önemli. Müslümanların birliğini, beraberliğini sağlayacak hizmetler bunlar. Bu hizmetlerin devamı için ne yapmak gerekiyor?
Bu hizmetlerin devam eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir hadis-i şerifi: ya öğretmen ol, ya hoca ol, ya talebe ol, ya seven ol, ya da destekleyici ol. Sakın beşincisi olma, helak olursun.
Hı hı.
O zaman ne yapmamız lazım? Güvendiğimiz, bildiğimiz bu hayırların devam ettiklerinde de kalbimiz mutmain oluyorsa o zaman bu yerlere hem giderek hem bir kere kendimiz maddi olarak yardımlarımızı yapıyoruz ama sadece maddiyat da belli bir noktada yetmiyor.
Hı hı.
Çünkü bazen desteklere de ihtiyacımız oluyor. Onun için ilk önce kendimiz gideceğiz. Önemli olan yani herhangi bir kurum A'ya B'ye gitmek değil. Burada önemli olan gidebilmek. Gerekirse mahalle camine git, sen burada o görevini üstlenmiş olursun, yapmış olursun. Camiye giderek oradaki hizmetlerin devam etmesine katkı sağla.
Değil mi?
Bildiğin dernekler varsa, hocalar varsa, gönlün ısınıyorsa, kalbin mutmainse oradaki kardeşlerimize hem maddi hem manevi olarak bu yardımların devam etmesi için katkıda bulunmuş olabiliriz.
Şimdi Enes Bey, Mahder 2019 yılında kuruldu dediniz.
Evet.
Ben resmi olarak şunu özellikle soracağım seyircilerimiz adına. Ben Mahder'e destek olduğumda bana ne gibi bir güvence sunuyorsunuz?
Evet.
Burada bu hizmetlerde nasıl kullanıldığını nasıl anlayabilirim? Sitenizdeki evraklarla mı anlayabilirim? Bunu yapmış olunan hizmetin gittiğini nasıl göreceğiz?
Evet.
Bununla ilgili çalışmalarınız nasıl?
Evet, 2025 yılında yaşıyoruz ve geldiğimiz noktada evet yapmış olduğumuz bütün faaliyetleri Allah rızası için yapıyoruz. Ancak bu günümüzde yeterli değil. Neden yeterli değil? Çünkü insanların bazen art niyetli kullandıklarını görüyoruz.
Gördük, evet maalesef.
Bu sebepten dolayı öncelikle yapmış olduğumuz bütün faaliyetler valilik onaylı.
Hı hı.
Peki bunlara nasıl ulaşabiliriz? Öncelikle Instagram hesabımızı aktif kullanıyoruz.
Ne kadar güzel.
Burada kalıcı olarak zaten hikayelerimizde belgemizle birlikte valilikten almış olduğumuz belgeyi orada görebilirler. Ve bununla birlikte E-Devlet'ten herkes kendi E-Devleti'nden bizim derneğimizi sorgulatabilir.
Hı hı.
Dernek sorgulama bölümünü yazacaklar. Orada Müstakim Ahlakı Güzelleştirme İlim ve Kültür Derneği, derneğin uzun asıl ismini yazdıklarında derneğimizin faal olup olmadığını bakabilirler.
Adıyla beraber.
Ve yine Instagram'a girdiğinizde Mahder yazdığınızda orada valilik onay kodu var. Bu onay kodunu da yine E-Devlet'ten sorgulatırsanız yapmış olduğumuz faaliyetler resmi mi değil mi diye bunu görmüş olabilirler.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Ve bunun yanı sıra da yapmış olduğumuz bütün faaliyetleri hem Instagram hesabımızda hem YouTube kanallarımızda, Twitter'da ve diğer mecralarda devamlı aktif olarak paylaşıyoruz.
Ne kadar güzel. İşte şeffaf olunca böyle rahat konuşulabiliyor.
Evet.
Son sözünüzü alacağım Enes Bey. Yavaş yavaş programın da sonuna geliyoruz bültenimizin de.
Evet. Mahder Derneği bir hayır kurumu ve gerçekten hiç kardeşlerimizin, bağışçılarımızın kimse birbirini tanımıyor ama hepsinin ortak bir gayesi var.
Hı hı.
Allah rızası için bu kardeşlerimize yardımlarımızı ulaştıralım.
Allah.
Yurt içinde ve yurt dışında nerede olursa olsun hepsi bir hayır sonuçta ve birbirini tanımayan burca kardeşlerimizle birlikte bir hayır ortaya getiriyoruz. Allah-u Teala Hazretleri bu hayırları en güzel şekilde ulaştırabilmeyi nasip eylesin.
İnşallah. Amin.
Öncelikle bağışçılarımızın yüzümüzü kızaracak işlerden bizleri uzak eylesin. Ve Allah-u Teala Hazretleri bu yaptıklarımızı görüyor.
Maşallah.
Yine hesap vereceğimiz vakitte de bu kameraların gördüğüm, bu kameraların önünde olduğumuz gibi Allah-u Teala Hazretleri bizde bu hesabımızı verebilmeyi, yarın devletimiz bize denetlemeye geldiğinde bunu da en güzel şekilde denetleyen abilerimize verebilmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Bu Allah korkusu. Her an. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Enes Bey.
Ben teşekkür ederim. Bizlere vakit ayırdınız.
Allah razı olsun hizmetleriniz için. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, bültenimizin sonuna geldik. İyi akşamlar diliyoruz.